Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün T V S RAİDER incelemesi yapacağım. Karşımızda on, on iki bey, on iki virgül sıfır dokuz beygir gücüyle on bir nokta elli Newton metre torkla beraber gelen T V S RAİDER duruyor. Öncelikle özellikleri neler? Şöyle, e, elektrikli marş var. Sıfır ses bir çalışma sağlıyor. Hiç, e, marş sesi falan duymuyorsunuz. Elektrikli olarak çalıştırıyor. Farları kuvvetli. Şu ledleri çok beğenmedim. Onlar olmasa şöyle iki far gündüz çok güzel duruyor. Son hızı yüz yirmi beş kilometre hız benim gördüğüm. Arka yolcu yeri aşırı rahat. Çok geniş, tutacak yerler bayağı uzun. Şu altta, e, sakal var. Ne diyorlardı, unuttum adını. Lastiklerimiz T V S Tires Remora olarak geliyor. Tabii ki naylon lastik. Hani çok güvenmenizi tavsiye etmem. Ben buraya, e, U S B çıkışı var burada. Hoparlör bağladım cırt kelepçeyle. Giderken böyle hem görüş açımı kesmiyor hem şarkı dinleyebiliyorum. Şöyle kal-, kadranı açalım. dört bin iki yüz kilometre kullandım motoru. Yani deneyimlerim şöyle. Motor gücü aş-, acayip iyi. Normal hani böyle, e, nasıl desem yüz yirmi beşlik gibi gitmiyor motor. Sanki böyle hani bir yüz ellilik edası var gibi. Şöyle fren lambalarını göstereyim. Bunun önce, e, kadranında şurada gösterebildiğim gibi Inteligo var. Inteligo motora az yaktırıyor. Şurada Eco yazıyor mesela. Power aldım. Power yazmaya başladı.
Bu e, power dediği Intelliko'yu kapatıyor. Motor daha fazla yakarak daha iyi gidiyor. Ayrıca Eco'nun kendi devir kesicisi var. beşinci viteste yedi binde kesiyor. dördüncü viteste sekiz binde kesiyor. üçüncü viteste normal devam ediyor yoluna. Ee, burada trip göstergeleri var. Trip A, trip B, trip F var bir de. Yedek depoya geçtiğinde trip F'ye geçiyor. Burada basılı tuttuğunuz zaman burada top speed gösteriyor. En son kaç gördüğünü, işte ortalama e, kilometre hızı gösteriyor. Toplam ortalama hızı. Koltuğun altını göstereyim sizlere. Buradan açılıyor. Burada bir adet burada bir adet havadanlığımız var. İçinden şöyle göstereyim. Lastik aparatı, işte kurbağacıklar, tornavida, tabi e, çift taraflı. Bunlar çıkıyor. Kombine fren sistemimiz var. Ee, arkaya bastığınızda ön tutuyor, öne bastığınızda arkayı tutuyor. Ayak frene bastığınızda ön fren boşalıyor falan. Çok iyi değil. Ama hani sadece asfaltta işe yarar, öyle diyeyim. Kumda falan hani arka frene basıyorum diye ayağa basarsınız, ön kaymaya başlar. Düşersiniz, edersiniz. Biraz tehlikeli bu işler. Tabi driftte de var C B S fren sistemi, kombine fren sistemi, ön arka aynı. Kısa huzmeli farlarımız bunlar. Uzun huzmeli aşağıda yanıyor. Bunlar gündüz ledleri. Selis falan aşırı rahat. Aynaları çok hani görüşü güçlendiriyor, öyle diyeyim. Arkadaki arabayı görebiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde. Yani diğer aynalar zoom yapıyor. Çoğunda gördüm. Bu zoom yapmadan veriyor.
Harici olarak e, ben buna bir toolkit daha koydum. Bunun içi daha dolu. Yani ne olur ne olmaz. Böyle bir depolama alanımız var. Şöyle ruhsat yan sığıyor. Bu da böyle yan sığıyor. Böyle dikine koyduğumuz zaman şuraya geçiriyorsunuz. Böyle kapanıyor. Koruma demirlerimiz üstünde geliyor. Buna e, ben e, motor yağı soğutmalı diye, hani e, yazın daha geç ısınsın diye, yani daha soğuk olsun diye on elli yağ koydum. Castrol e, Power bir olması lazım. Castrol Power bir on elli yağ koydum. Koydurdum. Şöyle eksi yanlarından bahsetmek istiyorum. Şöyle sinyalleri, öncelikle sinyaller halojen maalesef. Ama çok iyi gözüküyor motor. Sinyaller gözüküyor. Kornamız Hindistan kornası, klasik. Motorumuz güzel. Vites göstergemiz arada bir sapıtabiliyor. Bunlar da kronik. İkiden boşa takıyorsunuz mesela. Kendini birde sanıyor. Sonra çizgi yanıyor burada. Bir garip bir şeyler oluyor. Şu an boşta mesela. Böyle garip şeyler oluyor. İkiye takınca falan. Bunlar da kronik. Ha, bir de e, eğer motor arızalanması yanarsa start stop çalışmıyor. Start stop vardı bunda mesela. Ben de e, motor lambası yanıyor. Şu e, debriyajla alakalı bir sıkıntıymış. Bilgisayara bağladık, baktık. Onu da en kısa sürede çözeceğim. Debriyajı e, fazla sıktırmış herhalde usta. Motor lambası o yüzden yanıyor. Ve motor lambası yanarken start stop çalışmıyor. IntelliGo çalışmıyor. Sadece e, devir kesici çalışıyor. İşte dokuzda, sekizde, yedide kesiyor.
on, on bir, on iki, on iki bin devre kadar çeviremiyor. on bin devre kadar arada sırada çeviriyor. Ama genel dokuz bin devre kadar durduğu yerde çevirebiliyor. Böyle hani beşinci viteste son hız denerken falan mesela atıyorum on bine kadar gelebiliyor. Sonra zaten hık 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 etmeye başlıyor motor. Böyle hık hık yapıyor. Gitmiyor daha. Hızınızı da yüz onlara kadar falan bir düşürüyor. yüz yirmi beşle giderken öyle oldu mesela. yüz yirmi dokuza falan sekiyor. O da tabii hani hız müşürünün sapmasından dolayı yüz yirmi dokuzlara sektiriyor. Ondan sonra yani limitör bunun yüz yirmide. yüz yirmi beşe kadar sekiyor arada. Salıyor arada sırada. Depo kapağımız elde kalmıyor. Külah gibi elde kalmıyor. Şöyle göstereyim. Böyle. Böyle kalıyor. Alınca lastikleri kesinlikle değiştirin. Ee, bu arada arka lastik biraz ince. Arka lastik ince. Drift'ten daha ince. Bir tık ince. Ön lastik driftle, e, drift var mıydı elimize bir bakalım. Yani driftle aynı gibi. Az çok. Arka lastiği daha kalın bunun. Amortisörleri daha, e, bir tık sert. Bunda çift amortisör var. Bunda çift amortisör var. Benimkinde tek amortisör var. Tabi bunun, e, kadran böyle. Tam dijital değil. Analog var. Yarısı analog. Tipi daha karizmatik. Ama, e, RAİDER biraz daha naked motora çalıyor gibi. Bunda da sakal var. Lip artık ne derseniz. Sinyalleri led. Arka disk fren. Çift egzoz. Biri suni çıkış. Diğeri gerçek çıkış. Bunda ise tek çıkış, suni çıkış yok. Arka teker ince. Kampana frenimiz var. Kampana ama hani böyle süper tutuyor. Yani ben arka falan disk sanıyorum arada sırada. Önler çift pistonlu fren var. Driftlerde arka hem disk hem üç pistonlu disk fren var arkalarda. Bunda da hani böyle bayağı büyük bir kampana sistemi var. İyi yavaşlatıyor.
Ön frenin de katkısı büyük. Ön freni bunun e, R T R iki yüzle aynı fren. Diski de aynı. Şu piston da aynı. Şurada selektörümüz var. Dörtlümüz yok. Drift'te normalde dörtlü oluyor. Bunda dörtlü yok. Anlatacaklarım bu kadar. Hepinize iyi günler dilerim.